Öncelikle basın mensubu arkadaşlara hoş geldiniz diyorum. Biliyoruz ki
Arkadaşlar bir saniye.
geçmiş günlerde e, ülkemizin başında büyük bir felaket kaldı. Depremden dolayı hayatını kaybeden bütün vatandaşlarıma Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralı arkadaşlarımıza, yaralı vatandaşlarımıza acil şifalar diliyorum. Geride kalanlara da büyük geçmiş olsun diliyorum. Görüyoruz ki bu deprem olayında yaşadığımız olaylarda e, ülke olarak birbirimize çok çabuk kenetlenip çok çabuk yaraları sarıyoruz. Bunun için herkese binlerce teşekkür ediyorum. Bunu kendi adıma söylüyorum. Adım Cüneyt Ekteş. Ee, pazar yerinde esnafım. yirmi beş senedir bu pazar yerindeyim. yirmi beş senedir ilk geldiğim zamanlarda burada. Sağda çalıştık, solda çalıştık, orada çalıştık. Her zaman buradaki insanların hayali kapalı bir pazar yeri olmasıdır. Bunları babamlar istedi, abimler istedi. Şu an kardeşlerim istiyor, arkadaşlarım istiyor. Her zaman bu pazar kapalı bir pazar yeri olmasını istedik. Daha sonra bu proje gerçekleştirdi fakat üstünü kapatmayı unuttular maalesef. Ama konum olarak e, çok güzel bir pazar yerimiz var. Konum olarak, inşaat olarak demiyorum. Konum olarak mükemmel bir yerimiz var. Burasını biz kaybetmek istemiyoruz. Burada bütün esnaf arkadaşlarım işinden, hayatından çok memnunlar. Yani burada gördüğünüz her insan, sadece ben değilim. Gördüğünüz her insan. Biz eğer burada bir proje olacaksa, pazar yeri hakkında bir proje olacaksa buranın kapatılmasından yanayız. Kapatılmasını istiyoruz. Tek istediğimiz bu. Yetkili birimlere, yetkili kişilere bunu buradan duyuruyoruz. Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Başka söz almak isteyen arkadaşlar buyurun.
Pazar yeri aşağı alınacakmış. Biz istemiyoruz aşağı gitmek. Hiç olmazsa şu yıkılan okulun yerine tuhafiyeyi geçirebiliriz. Oradan bir bağlantı buraya yaparız. on numara pazar yeri olur. Yolda kalkar. Yollar açılır, her şey olur. Şuradan buraya çok iyi olur.
Az kalabilir miyim?
Serkan Önem.
Hasan Sulukava bak. Pazar yeri aşağı alınırsa çok uzak bir bölge, halk oraya çıkmaz ve kesinlikle orada pazar esnafı zor durumda kalır diye düşünüyorum. Burası ayak altı merkez ve belediye başkanımız buraya geldiğinde bize söz vermişti. Eski yönetimi eleştirerek burası kapanacak, e, esnafa yakışmıyor demişti. Biz o sözde durmasını istiyoruz.
Bir halka da sorabilir miyiz? Aşağı şey gitmesin.
Deniz Yıldız. Ben babamın işini devam ettiriyorum. Babamla beraber ticaretimize devam ediyoruz. Belediye başkanının bir sözüne itinaden burada pazar yerinin üstünü kapatacağım dedi. Gittik. Hepimiz yer değiş tokuşları oldu. Belirli bedeller ödedik. Paralar ödedik. Şimdi masa başında halktan, kamuoyundan hiçbir yoklama yapılmadan ben aşağıya taşıyacağım deniyor. Bunu bir kişi, iki kişi karar veriyor sadece. Yani bir çıkın halka, esnafı boş ver. Tamam, esnaf çok mağdur olacak. Orada kesinlikle ticaret de olmaz, iş de olmaz. Bunu herkes biliyor.
Vatandaşa sorun alışveriş yapan. Bu pazar yeri müşterilerinin yüzde sekseni yoksul kesim. Zenginler pazara zaten çıkmıyor. Cam markete gidiyor, ortakları oldukları şirketlerden alışveriş yapıyor. Ondan sonra dalından manava gidiyor. Diğer manavlara gidiyorlar. Yoksul kesim de aşağıya zaten gelemeyecek. Yani bir otobüs, bir taksi kaç para olmuş? Yani bizim orada tamamıyla bütün işimiz biter. Eğer halka hizmet etmekse buradaki amaç, buranın üstünü kapatın. Oraya yapacağınız yüz elli milyonluk, iki yüz milyonluk yatırım yerine buraya on milyona burayı kapatın. Kapatamıyorsanız gelin biz vereceğiz parasını. Para da toplayacağız aramızda. Sıkıntı yok. Ben vereceğim. Üstüme düşen. Kaç paraysa vereceğim.
Herkes verir. Vermeyecek olan yok.
Neco vereceksin mi? Hasan abi verecek misin?
Herkes verir abi. Niye vermiyor?
Herkes herkes.
Ver. Bitti.
İşimiz abi bu.
Madem he, vatandaşlara da soracağız.
Şunu bir halka sorabilir miyiz? İstiyor mu istemiyor mu vatandaş?
Alışveriş yapanlar.
Sorabilir miyiz?
Bak.
Ver Deniz. Kim konuşmak ister abla? Abla, he, birinin sözcüsü seçin.
Hepimiz isteriz. Biz burada pazar yerinin kalkmasını istemeyiz. Müşterilerimiz bile istemez. Aşağı kim gelecek?
Halk da razı değil, biz de razı değiliz.
Millet yol parası, ekmek parası bulamaz.
Bu pazar yerini bize ilk önce devletimiz bize pazar yerini buraya kurmuş.
Yol parası nereden bulacak da aşağı gelecek?
Bunu kimsenin kaldırmaya hakkı yok.
Şey olarak konuşmayın, esnaf olarak konuşmayın, halk olarak konuşmayın.
Bu yıllardan önce kurulmuş bu. Bu eski pazar yerini kaldırmaya ne hakkı varmış?
Hani o teyze nerede?
Kimsenin hakkı yok bunu kaldırmaya. Kimsenin hakkı yok.
Müşteriler bile istemiyor yani aşağısını.
Eski, evet, eski başkanlar kurmuş bunu. Bunu kimsenin kaldırmaya hakkı yok.
Bir ablaya sorabilir miyiz?
Neşe abla gel sen konuş. Neşe abla.
Hiç vallahi o iş olmaz. Kimse razı gelmesin.
Burası zaten belediye projesi değil, pazar yeri projesiydi.
Evet doğru. Bizi öyle kandırdılar. Bir sürü paramızı aldılar ya. Burası için.
Ve birçok ve birçok mağduriyete de ranta da yol açacaklar.
Bir de üstünü kapatacak. Nerede bunun üstü? Bulutla.
Bana da verir misin abi? Bir saniye abi.
Al pardon kardeşim.
Adım Bahadır Menekşe. Ben de genç bir pazarcı bir arkadaşım. En son basına kapalı bir e, basına kapalı bir toplantı yaptı belediye başkanımız pazarcı arkadaşlarla. Bize dedi ki ödenek bulamıyoruz pazar yerinin üstünü kapatmaya. Madem şu an ödenek buluyor yeni pazar yeri yapmaya, bu pazar yerinin üstünü kapatsın. Bize ödenek bulamadığı için bu pazar yerinin üstünü kapatamadığını söyledi. E birlikte burada toplantıda basına da kapalı yapıldı bu toplantı. Madem ödenek var, pazar yerinin üstü kapansın. Verdiği sözü tutsun. Verdiği sözü tutsun sadece.
Bu vatandaşın esnafa da bir sözü.
Söz alabilir miyim? Merhabayın, Hamit Bilgin. kırk senedir bu işi kovalıyorum. Pazar yeri ticaret merkezi. Çek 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 şemsiyeyi çek. Pazar yeri tic- Pazar yeri ticaret merkezinin göbeğinde oynar arkadaşlar. Yani ücra köşelerde ticaret olmaz. Bunun örneğini kırk sene önce Selimiye pazarında yaşadık. Tren yolunun altına aldılar. Kimse gelmedi. Yani aynı zorluğu biz burada yaşamayalım. Sayın Belediye Başkanım bu dikkatimizi üzerine yani bir şeyler, bir plan proje oynatsın.
Derhal bir kapatmak için çözüm üretelim yani. Yok etmek için değil. Yok etmek için değil. Teşekkür ederim. Saygılar.
Var mı başka Mehmet abi?
Bugüne kadar geçmişte olduğu gibi pazar yerimiz çarşı merkezinde olduğundan dolayı e, tüm esnaf arkadaşlarımız e, burada olmasını istiyor. Halkın da en çok istediği alan çarşı merkezidir. Biz belediye başkanımızın iyi niyetine inanıyoruz. Ortak akılla güzel şeyler de başaracağımıza inanıyoruz. Bütün esnaf arkadaşlarım her türlü maddi ve manevi olarak hazırdır. Belediye başkanımızdan ricamız pazar yerimizi çarşının merkezinde değişik bir şekilde e, hep birlikte yapmaya çalışması. Bunun için belediye başkanımızın iyi niyetinden istifade etmek istiyoruz. Teşekkür ederim. Mehmet Köşeli.
Konuş abi.
Söyleyebilir miyim? Az önce konuştum gerçi ama bitirememiştim tam. Lütfen Sayın Belediye Başkanımız halkın içinden halkın içinden çıktı zaten. Geldi, biz burada ona desteğimizi de verdik. Lütfen gelsin buraya. Bizim fikirlerimizi alsın. Ve esnafın fikrini alsın.
Esnafın fikrini alsın.
Esnaf ne düşünüyor bu konu hakkında? Yüzde bir.
Esnafın da alsın canım, esnafın da alsın.
Yani öncelik esnaf. Halk da önemli. Yüzde bir ona destek olacak varsa tamam. Yüzde, yüzde yüz bizim dediğimiz şekilde isteyecektir bütün esnaf. Herkes burada zaten görüyor da, izleyecek de.
Esnafla il, e, abi, esnafla ilgili karar alıyor ve esnafın fikrini almıyor.
O kadar. Yani bu çalışma, bu çalışma, bu çalışma tamamıyla esnafta halkı da mağdur eder.
Yani bizim de fikrimizin alınması lazım.
Bu kadardır yani bizim söyleyeceğimiz.
Kahve röportajlarında dahil halk istemiyor aşağı gitmesini. Bu sefer hipermarketlere, halkı da hipermarketlere mahkum edecek.
İstemiyor abi yani niye istesin? Herkesin arabası mı var altında? Tabii ki de.
Bizi de mağdur edecek bununla beraber.
Rakamlar zaten yüksek abi. Bir kilo domates olmuş otuz lira. Örnek veriyorum. Yani insanlar zaten üç kuruş paralara çalışıyorlar. Aşağı gelecekler kırk elli lira araba parası, mazot parası. Ya bunları bir düşünün yani. Örnek veriyor. Büyük şehirlerden örnek veriyor. Tamam, büyük şehirlerdeki imkanlar farklı. Çerkezköy örnek veriyor, Çorlu'yu örnek veriyor. Yani burası küçük bir ilçe. Yani pazar yeri diyor, şehrin içinde nerede olurmuş diyorlar mesela.
Orada milyon var.
Öyle bir duyum aldık biz. Yani biz buradan mutluyuz. Halk olarak, esnaf olarak kesinlikle ayrılmak istemiyoruz yani. Kararımız bu yönde. Gelsin istişare edelim. Sadece buraya bakmayın. Eczaneler dışarıda, ayakkabıcılar, buradaki dükkanlar. Yani burada kuaföre kadar etkiler, kahveciye kadar, herkese etkiler. Yani lütfen gelsin. O biz bu açıklamayı belki yapmazdık. Keşke konuşabilseydik. Biz sosyal medyadan gördüğümüz için fotoğrafla, bizim o kadar büyük sosyal medya ağımız yok bütün Keşan'a hitap edebilecek için. Onun için biz de siz değerli sayın basın mensuplarını çağırdık. Siz de sağ olun geldiniz, yardımcı oluyorsunuz. Sesimizi duyurmak istiyoruz şu anda. Gelsin konuşalım. Yani bu şekilde olmayacağını biz de onu anlatalım. Ortak akılda buluşalım. Bu kadar.
Var mı başka?
Sayın Başkanım, biz esnaf olarak, ben Bahadır Dereli, biz esnaf olarak e, senden yeni pazar yeri talep etmiyoruz. Seçim öncesi bize vermiş olduğun vaatleri, vermiş olduğun sözleri, bu pazar yerini üstünü size en yakın zamanda kapayıp sizi rahat ettireceğim vaadini senden istiyoruz. Aşağıya yeni pazarı biz kesinlikle ve kesinlikle esnaf olarak kabul etmiyoruz. Saygılar.
Toplu fotoğraf.